Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz son 4 gündür tatildeyiz. Ve dün ve bugün hiçbir şekilde denize giremiyoruz. Denizin suyu bu şeyde kamerada çok net görünmüyor ama denizin suyu çok kirli. Ama son 2 gün önce su o kadar berraktı ki böyle içi görünüyordu ama şu anda hiçbir şekilde görünmüyor. Ve çok dalga var. Dün <coughs> dalga tam şuraya falan geliyordu. Şu yosunları geçmişti, şuraya kadar geliyordu. Gece hatta biz yürüyüşe falan çıktık. O kadar kötüydü ki yani. Şimdi size etrafı göstereceğim. Burası işte deniz, sahil burası. Voleybol sahası falan da var. Şimdi burası öyle çok lüks bir yer değil. Böyle bir yer. Burası başka kişilerin. Biz akrabalar olarak 5 aile buradan buraya kadarız. Biz şurada oturuyoruz. Manzarayı. <laughs> Annem de bana yardım ediyor. Böyle burası. Burada bir tane balık restoranı var ama hiç gitmiyoruz. Çünkü çok balık kokuyor. O bize yetiyor yani. Sonracığıma burada masalar var. Her gün burada oturuluyor. Burada mangal yaktık. Burada çaydanlık. Burada babam işte. Buraya evim. Evin içi aşırı güzel değil. Yani çünkü buraya sadece, sadece deniz için geldik. Yani zaten biz Ankara'da oturuyoruz. Bir de kuzenlerden olmak için geldik. Burada çekyatlar var. Biz 5 kişi olduğumuz için koltukları yatak olarak kullanıyoruz. Burada da abiyle <laughs> ben yatıyoruz. Çok dağınık. Burayı göstermeyeceğim. Valizler var. Bura şey işte mutfak. İşte böyle çekmeceler. Burada minik bir buzdolabı var. Böyle pek bir şey yok içinde. Var aslında. Sonra burası tuvalet. Böyle. Bu üstüme patladı zaten. İşte bu kadar. Çıkalım.
Evet. Bu evlerde zaten bu kuzenimin, Zümra'nın, bu Elisa'nın, bu Selma'nın, şu en köşedeki de Tarık dayımların. Tüm evlerin içi aynı. Yani başka hiçbir özelliği yok. Normalde burada şey de vardı. Köpekler falan da vardı çok fazla. Ama şu an sabah olduğu için saat kaç bilmiyorum. Sabah olduğu için yoklar. Hatta biz buraya önceki sene Zümra'yla da gelmiştik. Gerçekten çok güzeldi. Çok eğlenmiştik ama şu anda maalesef son günümüz sanırım. Ve deniz çok kötü bakın. Geldim hemen. Zaten bayağı dalga var. Yani denizin içi görünmüyor ve çok kötü yani. Bir de diyorlardı ki yarın su çarşaf gibi olacak, dümdüz olacak, içi görünecek full dediler. De yani ben pek öyle bir şey göremiyorum. Ben dedim ama zaten o kadar dalga ona dönüşemez. O kadar saatte. Buradakiler işte başkalarının evi. Bunlar daha küçük ama yine de aynılar. Bak. Bakın burada işte balık restoranı. Bunların böyle ışıkları var rengarenk, çok güzeller onlar da. Bu kadar. Burada da tuvalet gibi bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada işte oyun oynayabiliriz. Burada voleybol, futbol. Biz hepsini oynuyoruz valla. Evet, bu kadardı. Daha fazla bir şeyler paylaşacağım. Daha ilginç şeyler olursa sizle paylaşacağım. Hoşça kalın.